Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Bugün annem köye gitti. İnekleri bana bıraktı. Sizle beraber inekleri çıkartacağız obaya. Otlanmaları için. Bakalım. Şu an her yer ıslak. Çayırların üstü sis, yağmur damlaları. Ahıra doğru gidelim. Biz karşılaşma yaşadım. İneğimiz doğurdu. Buzacıyı aldık başka yere. İnekleri de çıkarttık, şu iki tane ineği. Gel. Oha. Gel. Möcüklerimi getirdim obaya. Demirini yere sokamıyorum. Oha kızım. Oha. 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 Hayır. Hayır. Git. Git. Annemi arıyorlar. Şurada taş var aslında. Taş alsam. Hep de kayaya rastlıyorum ya. Görev tamamdı. Şimdi ahıra gidiyorum. İneklerin altını küremeye. Bir de yeni buzacığımızı görmeye. Ahıra geldim. Ya bizim minnoş bir tane buzacığımız oldu. Böyle beyaz. Kafası beyaz. Ayakları beyaz. Ay parçası gibi buzağımız oldu. Göstereyim size. Yumuldu, üşüdü mü, ne oldu, nasıl yapabilirim? Birazcık da annem gelsin. Duruma göre ayarlayacağız. Göstereyim size hemencecik tatlı buzağımızı. Bacak çırpıyor. Kızım. Ne yapıyorsun? <laughs> Ayağa kalkmaya çalışıyor. Şuraya bakın. Kızım. Hoş geldin dünyaya. Hoş geldin. Rabbimin güzelliklerine bakar mısınız ya? Bin bir şükürler olsun. Ömercik şurada. Senin adın da ne olsun? Ömercik Ayşe olsun mu? Ömercik Ayşe.
Burada da Ömercik. Ömercik, yeni kankanı gördün mü? He? Yerim senin o kara gözlerini. Ömercik, yeni kankan çok güzel, aynı senin gibi. Senin gibi böyle beyaz noktaları var. Başında beyaz aynası var. Evet. Evet. Gel. Gel aşkım, seveyim seni, gel. Annem kurban olsun sen annem. Hı. Ömercik. Onu da böyle yanına bağlayacağız büyüdüğü zaman. Evet. O kuşların gözlerini yerim ben. Hı hı. Bugün benim şanslılığım mı desem, talihsizliğim mi desem, annem olsaydı daha iyi olurdu tabii ki de. Neyse teyzemi çağırdık. Ben iki bacağından tuttum. Teyzem de iki bacağından tutup kaldırıp işte öteki gösterdiğim odaya koyduk. Öyle gidip ahıra inip kontrol edeceğim. Bir şey olur diye de çok korkuyorum. Tripodum kırıldı. Sevgili takipçilerim, tripod almam gerekiyor galiba. Şimdi eve gideyim de kahvaltı yapmadım henüz. Kahvaltı yapacağım. Sobam gümbür gümbür yanıyor. Dışarısı görünmüyor. Hemen kahvaltı hazırladım. Menemenimi de böyle yumurtasını falan kırdım. Şuradaki tabureyi alayım. Oturup hemen kahvaltımı yapayım. Annemin yapmış olduğu mısır ekmeği yiyeceğim. Artık beyaz ekmek yemek istemiyorum. Şuradaki çayımı da.
Yaylanın en kötü tarafı sisin gelip etrafı kapatması. Yani rehin kalıyorsun evin içinde. Hiçbir şeyden haberin olmuyor. Etrafı göremiyorsun. İnsanın canı sıkılıyor yani evin içinde kaldım. Dışarıda da yağmur yağıyor. İnekler obada. Bıraktım onları kendi hallerine. Teyzemin haber vermesini bekliyorum. Ara ara gidip de lohusa ineğimizi kontrol ediyorum. Bir şey olur diye korkuyorum. Öyle. Annemin süt kapları. Tam bir facia. Bunları yıkamaktan nefret ediyorum. YouTube videosu da çekemiyorum. Tripodum kırıldı. Ahırda inekler üzerine bastı. Bacaklarını kırdı. Telefonu yerleştiriyorum. <laughs> Böyle başlıyorum konuşmaya. Hop telefon düşüyor. Tripodun bacakları ayrılıyor. O yüzden çok zor şartlarda video çekiyorum size. 4 tane süt kabım var. Bir tanesine yoğurt koymuş. Bir tanesine süt sağıyor. Bir tanesine. Bir tanesine ne yaptı mesela? Bunda süt sağdı. Şunları ben bir sıcak su dökeyim de. Video çekerken şey geldi aklıma. Yayla evini ev turu yapmak. Ama birazcık korkularım var. Sizin eleştirilerinizden korkuyorum. Bu zamana kadar çektiğim videoların hiçbirinin altına kötü yorum yazmadınız. Yani biliyorum, eyvallah. Çok hepsine, ayrıca hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için, bana destek verdiğiniz için. Hepinizden Allah razı olsun. Ama bu ev turu, evi göstermek biraz riskli iş diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü başka videoları, ev turu olan videoları izlediğim için oradaki yorumları okuduğum zaman beni birazcık korkuttu. Hava açsın, ortalık sis, hiçbir yer görünmüyor. Düşünüyorum yani neden olmasın evimi göstermek, buradaki yayladaki evimi, emeklerimizle, babamın emeğini, abilerimin emeklerini göstermek isterim. Evimiz çok güzel ve manzarası da çok güzel. Tam böyle dağın tepesine yapılmış gibi görünüyor. Öyle zaten.
Rabbim nasip ederse inşallah size ev turu yapıp evimin içini gösteririm. Köydeki kızlar, eğer ineğiniz falan varsa, şu an süt kabı yıkıyorum. Kesin kendinizi görmüşsünüzdür. Eminim siz de süt kabı yıkamaktan nefret ediyorsunuz, değil mi? Annem de öyle bir şey ki sütü alıyor, şu kaba döküyor. <laughs> Bu kabı işte buzdolabına koyuyor. Yine aynı şekilde yani bununla sütü başka şuna döküyor. Kap yapıyor sürekli ve kızıyorum ona, yani neden öyle bir şey yapıyorsun? Döktüğün kapta kalsın ya da buna mı döktün? Buna dök tekrar. Ona döküyor. Yok o şey fazla oluyor, ötekine döküyor. Kaplarda sütleniyor. Şu an aklımda mesela ne yemeği yapacağım? Ne yemeği yapmalıyım? Şu an aklımda bir şey bulamıyorum. Dünden çorba yapmıştım. Pilavım var. Yanına ne yapabilirim? İnekleri yerine koyacağım. Bayağı yağmur da yağmaya başladı. Kamerayı yerleştireyim. Lohusamız da yattı. Buzağımız nerede? Sen ne zaman oraya gittin? Buzak buradayken oraya gitti. Bayağı dolaşıyor buraları. Hemencik inekleri getireyim. İnekleri getirdim. Danacık yani yerini biliyor, hemen buraya geçti. İneğimiz de böyle hemencik yerine geçti. Hiç zorluk çıkarmadılar. Zincirlerini falan da boğazına yerleştirdim. Korkuyorlar benden. Ben onlardan değil de onlar benden korkuyor. Ömercik.
Bu arada YouTuber'ımız doğum yaptı. Aceleyle unuttum size söylemeyi. YouTuber'ımızı eski videolarımdan falan biliyorsunuzdur. Altta bırakırım. Videosunu falan tekrar izlersiniz. Bu küçücüktü. Ben bunu annesinden çıkarttım. Kendim yerleştirdim. Kulaklarını, bacaklarını çektim. Annesinden kopardım. Birazcık bana kırgın. İnekleri ahıra soktum. Zincirlerini falan boğazına taktım. Ses duydum. Ya kızım, sen erken değil misin ayaklanma konusunda ya? Neden ayaklandın? Nereye gidiyorsun? Nereye gideceksin? He? Nerelere gidiyorsun? Yerim senin o suratını. Ha, de. Heh. Şuraya bakın, maşallah maşallah deyin. Maşallah. Maşallah deyin benim kızıma. Nerelere gidiyorsun o kuşum? Hı. Tamam. Eldivenli. YouTuber 2 ayaklandı. Evet. Nereye gidiyorsun kızım? <laughs> Kızım. Benim YouTuber'ım. Sen beni mi kovdun ya? Sen beni mi kovdun? He? He? Bir yere gitme, gel. Gel gel. Oo, ne kadar ağır ve büyüksün. Bu boy ne? Oy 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 oy. Çok ağırsın ve uzun boylusun. Bu ne hal? Hadi. Hadi. Halime bakın Allah aşkına. Ne? Kızım. Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Kızım dur yerinde. Bak şuraya saklayacağım seni de. Şuraya koyacağım seni. Şurada dur. Şurada duracaksın. Ahırda işim bitti. Şimdi eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bayağı annem inekleri kalabalıklaştı. Bana kalsa hepsini satarım da işte annem hiçbirine kıyamıyor. Yeni doğan buzacık ne olacak bilmiyorum. Kapıyı da kapatayım. Sütçü geldi. Biz sabah sütü şimdi veriyoruz. Saat 4 oldu. Aslında sabah 9-10 gibi geliyordu. Şimdi saat 4. Niye geç geldi bilmiyorum. Etraf hep ıslak.
Oğlum.
Oğlum ya.
Tamam mı?
Sana buramıza da gitti.
İki kebenk bir karma bir yem. Ha burada değil. Yok. Üç kebenk bir kırık. İki kebenk bir kırık. Üç kebenk bir karma.
Allah'ım ha bunu tutmaya. Ha bunu kalsana benim omzuma.
Sütçü gidiyor.
Ya bunların hepsi omzuma mı gidecek anne?
Bir de uçuracak mı?
Sonra?
Melek taşısın değil mi? İki araba alda gidiyordu.
La able ve la kuvvete ya.
Sen YouTuber'ın ne dedin bir daha söyle.
Melek taşısın işine dedim.
İşi ne öyle mi?
Evet.
Doğru diyorsun.
Bu da bir kişinin değil hadi.
Tamam. Teyze,
Hı.
irmik çuvalı satmaya mı karar verdin yaylada?
He satacağım ha buraya pazarcılık yapmaya geldim. Serdim buraya kepenkler.
<laughs> Yem çuvallarını falan. Teyze çarşıda 20 lira, yaylada 40 lira.
Evet burada 200 çarşıda 200 milyar. Burada kaç lira bilmiyorum.
400.
Taşıya nereye gidersen amalcılığın sen lan bile.
Seni taşımıyor mu?
Bence abimi taşır.
Yem çuvalların yanında bekliyorum. Bekçi olarak tuttular beni. Rahman da el arabasını gitti almaya. Hala da aldı. Biz de aldık. Teyzem falan bunlar taşınacak.
Allah.
Rahman hep şey oldu.
Haberler var getireyim, uşaklar alır mı?
Un.
Bizimki de yanlış yaptılar.
Hop.
Niye?
Biz alırız. 3 lira 20 olması gerekiyor. Bize çağırsaydım geleceğim.
Tamam 3 ilmik bir arpa.
Neredeydin? Gözüm seni kolladı burada.
Dışarıda şu üst kattaydım.
Onlar farklı ama ikisi üçü de ilmik onların.
Ne yapardın üst katta?
Sohbet ediyoruz. Allah Allah.
Merak etmeyin. Abi ne alırım kalanı sizin.
Tamam.
Ablam yardım et abine. Oy. Arpa koyunu da.
Arpa oldu.
Ablanınkinden de koyuyor bir tane o da bırakırsın.
Evet doğru diyor.
Gerek yok, biz alırız.
O arpa şey yapacak.
O arpa bizim.
Biz götürürüz oğlum.
Sen koy.
Biz arpa bizim teyze arpa bizim.
Ulan yok iki kepek bir arpa götürdüm sana.
Arabasının gel o hava ablanın.
Allah Allah.
Ha, haydi. Tamam.
Sana götür, biz alırız.
Aç abi.
Oğlum koyun o bir tane üç kişisiniz.
Ha buraya da oturayım mı? Ben oturayım da götür beni.
Ben alırım ya.
Oturacaktım ona Rahman.
He?
Oturacaktım ona.
Gelindi lan bu.
Rahman üstü başı hep un oldu.
Ben abone alayım giderim baba.
Çocuklar bunlar size emanet.
Aga kendini zorlama uşak. Evet, bu ne de götür ya. Ya bu ne? Tamam şimdi bak çok kaldıracak. Ya konuşma ver abını daha ya.
Belinizi artırsınız. Gençler.
Özel şoförüyle
Özel şoförüm Samet Kumbaroğlu. Samet beni şurada çek. Müsait yerde bırak. Çocuklar irmik çuvallarını taşıyorlar. Böyle çekiyorum size ki gaza gelin de hepsini taşıyın. Akın. Çok zorlama, belin ağrır Akın. Ah. Şoförüme bakın. Samsun'dan geliyor bunlar. Samsun Bafra'dan. Hadi görüşürüz çocuklar. Ben de gideyim. Annem geliyormuş. Köyden çıkmış. Ben henüz yemeği üzerine <laughs> koymadım. Ay, geç kaldım. Yemeği üzerine koydum. Türlü yaptım. Biber, patates, patlıcan karıştırdım. Köyden de marul getirmiş. Şöyle. Ben dün getirmiştim. Şunları kökten kırmış ya. Üf. Şu an çok üzüldüm. Marulları şuraya koyayım da. Şunlar. Evet. Sonra fasulye, salatalık almış. Bayağı fasulye topladı. Nereden buldu bunları acaba? Yukarıda patateslik yerinden bulmuş olabilir. Çünkü evin yanında yoktu. Sonunda etraf açıldı. Allah'ım şükürler olsun, gözlerim açıldı şu an. Şuradan demirlikle gireyim. Üç kere üstümü çıkarttım, giyindim. Öteki kazağım da hep kirlendi, bunu giyindim. Ağara gideceğim. Tekrar makineye atacağım. Annemle dövüşeceğiz. Siz yine yavaş yavaş geliyor.